Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir yol bisikletinin parçalarını anlatacağım. Sadece kısa kısa isimlerine değineceğim. Bundan sonraki videolarda ise her bir parçanın içerisindeki önemine, detaylarına değineceğim. Şimdi bisikletin kadrosu, gövdesi diğer ismiyle şu metal boruların bütünü. Maşası veya çatalı da denebiliyor. Gidonu, direksiyonu diğer isimle, halk ismiyle ama doğru ismi gidonudur. Selesi, yine koltuğu, oturağı da denir İç Anadolu'da ama selesidir. Selenin takıldığı boru sele borusu. Gidonun kadroya takıldığı parça boğaz. Şu parça arkadaşlar. Ayna kol, krank kolu teknik ismiyle ama ayna kol bisikletlerde. Pedal, bu bir kilitli pedal. Arka vites veya arka değiştirici veya arka attırıcı. 3 tane ismi var. Daha çok arka değiştirici olarak karşınıza çıkar. Yani arka vitesin, arka çarkların değişmesine yarayan parça. Ön vites attırıcısı, ön değiştirici. Bu da öndeki çarkı, yani ayna kolun vitesini değiştirmeye yarıyor. Zincir, jant, tekerlek değil, jant. Jant seti deniyor her ikisine. Dış lastik. Bunun içinde bir tane iç lastik var. Ama iç lastiksiz jant setleri de vardır. Arabalardaki gibi. Fren, frenin kaliperleri, fren papuçları, jant yüzeyine değen parça. Gidonun üstünde fren vites kolları bu şekilde. Aerobar daha çok triatlon bisikletlerinde görünür. Matara kafesi, yani mataramızı koyduğumuz yer. Mataramız. Arka flaşör. İki tane var bunda. Birbirinden farklı. Öne de far takılabiliyor. Ve üzerine başka aksesuarlar da takabiliyorsunuz arkadaşlar.